Power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm no pearl, no ordinary girl.
Kim kazandı?
Tabii ki patron.
Anlamadım.
Seni adil bir şekilde yendim.
Ancak rüyanda görürsün.
Hey. Emma.
Eş. Burada ne işin var?
Ben de seni gördüğüme sevindim.
Senin at biniyor olman gerekmiyor muydu?
Aslında buraya iş için gelmiştim. Sanırım beni daha sık görmeye başlayacaksın.
Harika.
Aslına bakarsan harika demek istedi.
Bunun gibi şeyler işte. Neyse, gitsem iyi olacak.
Güzel fikir. Nasıl bu kadar kibirli olabiliyor?
Bence oldukça hoş.
Bence de öyle.
İkiniz de zevksizsiniz. Kesinlikle. Merhaba Amber.
Ah merhaba. Wilfred'i kaçırdınız. Sana en kısa sürede e-posta gönderecekmiş. Sörf yapmaya gitti. Sana haber verecekmiş ama çok meşgulmüş.
Tamam, teşekkür ederim.
Sebebini merak ettim.
Hiçbir fikrim yok.
Belki bir terfi kazanmışsındır.
Öyle mi dersin?
Ne zamandır burada çalışıyorsun?
Yaklaşık bir yıldır.
Ee, bir düşünelim. Burası için önemli birisin. Çok çalışıyorsun.
Hep erken geliyorsun.
Ve geç çıkıyorsun.
Biliyorsunuz, geçen hafta genç bir müdür almasını önermiştim. Galiba tavsiyemi dinledi.
Belki de.
Ve fazla önemli biri gibi görünmek istemem ama...
Tabii ki istemezsin.
Ama o iş bana göre.
Kim bilir, belki sonunda hak ettiğin yere gelmişsindir. Bol şans. Görüşürüz. Bilgisayarını kullanabilir miyim?
Rahatına bak.
Bunlar ne?
Ee, bazı eski şeyleri temizliyordum.
Cleo.
Ee, bu, bu albümü atmayı unutmuşum.
Cleo.
Sadece göz gezdiriyordum.
Bitirdin mi?
Tamam, atmaya hazır olmadığımı hissettim o kadar.
Karşındaki kişi benim. Hadi dök içine.
Eloise bütün vaktini Charlotte'la geçiriyor, bunu biliyor musun? Yani her gün birlikte takılıyorlar, her gün. Ve artık onu göremiyorum. Ee, sanırım onu biraz özledim.
O zaman bu konuda bir şeyler yap.
Yapamam. Hayatını yaşıyor.
Yeni bir kız arkadaşı var Cleo. Bu arkadaş olamazsınız demek değil.
Cleo? Ah, merhaba. Ne oldu?
Merhaba. Yok bir şey. Sadece merhaba demek istedim. E, tabii meşgul değilsen.
Ah, hayır, meşgul değilim. Senin için her zaman vaktim var. Aslında ben de dün seni düşünüyordum.
Öyle mi?
Evet, bilirsin birlikte eğlendiğimiz zamanları falan.
Evet, çok eğlenirdik değil mi? Aa, ben de sana içecek e, bir şey ister misin diye sormayı düşünüyordum. E,
İkinize de merhaba. Bunun için sabırsızlanıyorum. Harika olacak. Louis beni bugün bir yerlere götürecek. Ben de eskizlerimi çizeceğim. Harika bir yer bulduğunu düşünüyor.
Eloise böyledir. E, çok düşüncelidir.
Meyve suyunu başka bir zaman içsek?
E, tabii elbette. Başka bir zaman.
Üzgünüm.
E, sorun değil. E, plan yapmışsınız, anladım. E, görüşürüz.
Hoşça kal.
Peki sana ne yazmış?
Aa, pek çok şey ve tam olarak hiçbir şey.
İzin ver de okuyayım. Emma, sen benim en değerli personelimsin.
Sadece nazik davranmış.
Sorun değil. Çok uzun zamandır buradasın. Genç bir müdür alma önerini dikkatlice düşündüm. Emma, bu muhteşem. Tebrik ederim. Bu iş tam, tam sana göre.
Sorun da burada. Aslında işi benim aldığımı söylemiyor.
Ne demek bu? Bu iş için kimi düşünüyor olabilir ki?
Merhaba kızlar. Sizi yeni müdürünüzle tanıştırayım. Ben. Pekala, bunlar yeni vardiya listeleri. Vardiyaları dört yerine üç saat olarak değiştirdim, tamam mı?
Ne? Neden?
Teori, personelin enerjisini en üst seviyeye çıkartıp olumlu etki yaratmak.
Bu durum ödeme tablomuza da yansıyacak mı?
Aslında zaman zaman küçük fedakarlıklar yapacağız. Devam edelim şimdi. Pekala. Burada da uymanız gereken işleyişle ilgili bazı değişiklikler var.
Ciddi olamazsın.
Göründüğü kadar kötü değil. Ve bir şey daha ama bunu çok seveceksiniz. Ta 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 ta! Yeni üniformalar. Hey! Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Kesinlikle çok yakıştı.
Meyve suyu internet kafeye hoş geldiniz. Sizi nasıl tazeleyebiliriz? Desteğin için teşekkür ederim.
Sadece yardıma geldim.
Bir muz davulu hemen geliyor.
Hey Em. Şirin şapka. <laughs> Pekala. Yüzün niye asık?
Asık falan değil.
Cleo, yüzünü tanırım ve bu mutlu halin değil.
Ben iyiyim. Louis hayatına devam ediyor. Bunu kabullenmem gerek.
Hayır, gerekmiyor.
Evet, gerekiyor. Onu suçlayamazsın. Yani bana bir baksana. Pullarım var ve bir kuyruğum. Yarı balık sayılırım.
Dışarıda keman çalayım mı?
Louise sıradan bir kızla olmak istiyordu. Tıpkı, tıpkı Charlotte gibi.
Sıradanlık sıkıcıdır.
Ama o böyle düşünmüyor.
Güven bana. Louis farklı olan şeyleri sever. Ve ihtiyacınız olan şey bu farklılıkları kucaklamak.
Kucaklayacağı şey balık olmam mı?
Balık değil, deniz kızısın.
Farkı anlayamadım.
Charlotte'da senin sahip olduğun şeyler yok, öyle değil mi?
Sanırım.
Ve sende onda olmayanlar var.
<laughs>
Ah, asıl sana bö.
Yakaladın mı?
Hayır, bir diş bile atmıyorlar. Galiba sorun yem.
Yem mi dedin?
Bunu bir balıkçı kulübesinden aldım. Sanırım kokusunda bir sorun var.
İstersen seni bu yemlerin gerçekten taze olduğu yere götürebilirim. Fazla uzakta değil, sadece az ileride.
Orayı nasıl buldun?
Deniz kızı olmanın da bu avantajları var işte. Hadi ama eğlenceli olacak.
I wake up in the morning, all I think about is you. It's true. I look into my mirror, all I see is you. And I wonder why I feel this way, but nothing feels so right. Like the day that you were mine. I won't walk away.
Ha, Amber, değişiklikler hakkındaki düşünceni öğrenmek istiyorum. Vardiya saatleri, üniformalar, şu işleyiş değişikliği.
Ah evet, eşin yaptıkları. Çok meşguldüm, geldiğini fark etmedim.
Peki ne düşünüyorsun?
Aa, eş daha çok sorumluluk almamı söylüyor. Biliyor musun, o harika bir lider.
Evet, peki ya...
Harika bir yöneticilik yeteneği var. Diyor ki biz...
Amber, değişiklikler hakkındaki düşünceni sordum. Eş, merhaba. Ben de masaları silecektim.
Aslında biraz zamanınız varsa personel toplantısı yapacağız.
Şimdi mi?
Niye, bir sorun mu var?
Hayır. Sadece servis bekleyen müşterim var.
Pek uzun sürmez. Pekala, menü biraz değişti. Muz davulu gibi. Yani onu çıkarttık.
Ne? O en sevdiğim tatlıydı.
Ama satılmıyor.
Ama onun için çok araştırma yapmıştım.
Yine de satılmıyor.
Eş, o tarifi hazırlamak iki ayımı aldı. Çok lezzetliydi. Lezzetliydi değil mi?
Sanırım fena değildi.
Bu konuda çok güçlü hislerim var, öyle değil mi?
Evet, aslında var.
O zaman bu çok kötü çünkü satılmıyordu. Başka sorusu olan var mı? Yok mu? Güzel. O zaman şimdi gidip biraz meyve suyu satalım.
Bu harika bir fikirdi. Teşekkür ederim.
Benim için zevkti. Çok eğlenceliydi.
Evet, öyleydi. Hey, artık seni sık sık göremiyorum.
Evet, sanırım ikimiz de biraz meşgulüz.
Evet ama bağlantıyı kopartmamalıyız. Bilirsin, bir şeyler yapabiliriz.
Çok sevinirim.
Ee, tekrar teşekkür ederim.
Louis, nerelerdeydin?
Fazla uzakta değil.
Öyle mi? Bugün yarım saat önce geldim ama senden eser yoktu.
Ee, biraz yem almaya gitmiştim.
Telefonunu almadın mı?
Evet, gerek yoktu.
Telefonun olmadan bir yere gitmezsin.
Charlotte, bir sorun yok.
Hayır, hayır. Sütler meyvelerin yanında depolanıyor. Ulaşmak daha kolay oluyor. Dur göstereyim.
Dur, acele etme dur. Soğuk hava odasının işleyişi değişiyor çünkü.
Ha, değişmese şaşardım.
Isı kontrollerini değiştirdim. Böylece sütlü meyveleri birbirinden ayırabiliyoruz.
Eğlenmek için mi yoksa...
Meyveler fazla soğursa lezzetini kaybederler. Yani şu andan itibaren meyveler sola, sütler de sağa konacak.
Baş üstüne.
Bir sorun var mı?
Aa, hayır, sadece üç saat içinde kafenin tamamını ters yüz ettin. Neden bir sorun olsun ki?
Bana kızmışsın.
Vay canına, iyi bir gözlemcisin.
Bak biliyor musun Em?
Bana Emma diyebilirsin.
Doğru, Emma. Buradaki değişimler konusunda sorunların olduğunu biliyorum ama aslına bakarsan bu işi senin istediğini de biliyorum.
Aynı zamanda müneccim de.
Söyleyebileceğim tek şey beni değerlendirmek için biraz daha zaman tanımalısın.
Eski soğuk hava odasının işleyişinde hiçbir sorun yoktu.
Güven bana Em. Affedersin Emma. Benimle birlikte hareket edersen işler daha da kolaylaşır. Bence bir dene, göreceksin. Bu bir kazan kazan olayı.
Hala nerede olduğunu anlamadım.
Söyledim ya, taze yem aldım.
Louis, pek çok insan yemi dükkandan satın alır. Bilirsin işte. Onu elleriyle yakalamak için yüzmez. Bu çok saçma.
Kendimi bu işe adadım ben.
Bana söylemediğin bir şey var.
Charlotte, bence hayatımızda bazı şeylerin gizemli kalması her zaman iyidir. Tamam mı?
Bana kendi işime mi bakmamı söylüyorsun?
Aslına bakarsan bir bakıma öyle sayılır. Hey, galiba bir tane yakaladım.
Tamam.
Yakaladım.
Pekala çocuklar, sanırım altmışların sörf teması biraz eskimeye başladı. Ne dersiniz? Peki şimdi neden bunu basketbola değiştirmiyoruz? Sizin de göreceğiniz gibi etrafta potalar yerleştirdim. Ve yarından itibaren her saat bir gösteri yapmanızı istiyorum. Bilirsiniz, müşteriler için birkaç atış yapmak gibi şeyler.
Bunların meyve suyu satmakla ilgisi ne?
Çok basit. Müşteriler etrafta koşturup terlemeye başlayacak. Sonra da daha çok meyve suyu alacaklar. Burada uzay biliminden bahsediyoruz, tamam mı? Oho!
Pekala, sanırım değişiklikler hakkında endişelenen sadece ben değilim. Bu çocuk geldikten sonra bir gün içinde her şeyi ters yüz etti. Şaka gibi değil mi?
Aslında eşin fikri gerçekten harika. Kulağa eğlenceli geliyor bence.
Yapma, bir duruşumuz olmalı. Eşin harika biri olduğunu düşünüyor olabilirsin ama meyve suyu internet kafe hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ve bu onun suçu değil. Aslında buraya ait biri değil ve... Tam arkamda duruyor değil mi?
Yeni temayı beğenmedin mi? Hadi ama. Benimle çalışıp karşı gelmemek hakkındaki konuşmamızı unuttun mu? Sadece gevşe ve değişikliği kabullen. Bu düşündüğün kadar kötü olmayabilir.
Gevşe, değişimi kabullen. Böyle bir adamla çalışmayı nasıl kabul edebilirim? Yaptığı tek şey kitap okuyup her şeyi bildiğini zannetmek.
Harika.
Harika da ne? Çalışsan sen de çileden çıkardın.
Kesinlikle damarına basmış.
O iş benim hakkımdı, onun değil.
Düşüncemi bilmek ister misin?
Pek sayılmaz.
Bence bir kimyanız var.
Ne dedin? Kesinlikle yanılıyorsun. Onu kesinlikle çekici bulmuyorum.
Çekici buluyorsun demedim. Bir kimyanız var dedim.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Güzel.
Dün çok güzel vakit geçirdim.
Evet, ben de.
Pekala. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Dün Cleo ile olduğunuzu söylememiştim.
Söylemedim.
Hayır. O konuyu tamamen es geçtin.
Cleo iyi bir arkadaşım Charlotte ve onunla görüştüğüm her anı sana anlatmama gerek yok.
Evet. Haklısın. Ayrıca şu anda benimle birliktesin.
Odun kafalı eşle yine sorun mu çıktı?
Hayır. Artık onu dert etmiyorum. Olanları düşündüm ve bir şey fark ettim.
Neymiş o?
Kafenin daha iyi olabileceğini biliyorum. Yaptığı tüm değişiklikler işleri kötüye götürecek. Çok yakında Wilfred da bunu fark edecek ve vakit kaybetmeden eşi kovacak. Zaten kim o kafede basketbol oynamak ister ki? Ayrıca gördüğün gibi kimse yok.
Öyle mi dersin?
Anlamıyorum.
Şuraya bir baksana. Bunların çoğu kız.
Basketbol için mi gelmişler?
Evet ama ilgilendikleri şeyin basketbol olduğunu sanmıyorum.
Hadi bakalım kızlar, biraz taze karpuz suyuna ne dersiniz?
Donmuş. Soğuk hava deposunu bir kontrol edeyim. Donmuş karpuz isteyen var mı?
Herkes onu seviyor.
Senin dışında.
Belki de onu erken değerlendirdim.
Öyle mi?
Yani kafe gelişiyor ve herkes mutlu görünüyor. Belki de yanıldım. İşe dönsem iyi olur.
Emma, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet elbette.
Bak.
Aslında ben de...
<sighs> Pekala. Önce menünün değişmesinden sonra da üniformalardan şikayet ettin. Personeli bana karşı kışkırttın. Emma, sakinliğimi korumaya çalıştım ama çok ileri gittin, tamam mı?
Aa, neden söz ettiğini anlamadım.
Senden sütleri sağdaki rafa yerleştirmeni istemiştim.
Ben de öyle yaptım.
Öyle mi? Gördün mü? Bu kabul edebileceğimizden daha büyük bir zarar.
Neden bunu benim yaptığımı düşünüyorsun?
Çünkü burada davranış sorunu olan sensin.
Belki de bir anda bu kadar değişiklik yapmamalıydın. Bunu düşündün mü?
<sighs> Hayal kırıklığına uğradım. İşleyişle ilgili sorunların olduğunu biliyorum ama güvenebileceğim insanlarla çalışmak isterim.
Bu adil değil.
Üzgünüm Emma. Başka seçenek bırakmadın. Ayrılmanı istiyorum.
Kovuldun mu? Güzel.
Oh, Amber, ne yapıyorsun?
<laughs> Sadece sütleri yerleştiriyorum.
Bunu daha dün akşam söylediğimi sanıyordum.
Ha, evet ama rafları her zamanki gibi doldurdum.
Ne söylersen söyle, ilgilenmiyorum.
Lütfen bak bana bir şans ver.
Neden vereyim, sen bana vermemiştin.
Özür dilemeye geldim. Yanılmışım.
Dalga geçme.
Bitirmeme izin ver. Seni tamamen yanlış değerlendirmişim.
Evet, öyle yaptın.
Ve kafeye geri dönmeni istiyorum. Baştan başlayalım.
Belki dönmek istemiyorumdur.
Ha, hadi yapma Emma. Üzgün olduğumu söyledim. Seni suçlamamalıydım. O işi yapan Amber'mış.
Peki onu da kovdun mu?
Hayır bak bunun çok sert olacağını düşündüm, tamam mı? Hadi yapma. Sen elimizdeki en iyi elemansın. Sen olmadan çok şey kaybederiz. Bak muz davulunu yeniden menüye koydum. Ve şapkaları da çöpe attım.
Peki ya basketbol teması?
O konuyu da yeniden düşüneceğim zaten. <laughs> Hadi ne diyorsun söyle. Evet, teşekkürler. Gerçekten çok üzgünüm bak, tavsiyelerini dinlemeliydim.
Teşekkür ederim.
Hatamı kabullenmeyebilirim ben.
Ben de yanılmış olabilirim.
Sen mi? Yanılmak mı? <laughs> Asla.
İçimde her şeyi kolay kabul etmeyen biri yatıyor.
Demek ki ortak bir noktamız var.
Bundan şüpheliyim.
Bu akşam benimle sinemaya gelmek ister misin?
Ne?
Saat altıda alırım.
Güzel. Geç kalma.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. But all I want is just to live amongst the H two O.